Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala ali nebiyyina Muhammed. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala müminlerin dünya ve ahiret kurtuluşunu temin edecek olan bir yol haritası çizer. Bir mümin tarifi yapar. O müminin dünyada ve ahirette kurtuluşa ermesi, Rabbinin razı olduğu bir hayatı yaşaması, Rabbi ile zıtlaşmaması için ne tip özelliklere sahip olması gerektiğini ayetlerinde Allah Teala ifade eder. Resulünde bütün bu anlatılanlar canlı olarak temsil edilir, yaşanır. Resulullah Efendimiz bütün bunları canlandırırken, bizzat hayatında gösterirken aynı zamanda konuşarak, benzer uyarıları yaparak da müminleri o kendilerine çizilen yol haritasından ayrılmamaya teşvik eder, yönlendirir diyelim. Bu anlamda Kur'an-ı Kerim'in müminlerin vasıflarını anlatırken kullandığı bazı özel kelimeler vardır. Müminlerin hayatında yerleşmesini istediği, emrettiği, tavsiye ettiği özel bazı kelimeler vardır. Yani mesela takvayı Kur'an'da çok sık kullanıldığını görürüz. Yani mesela ihsanın Kur'an'da çok kullanıldığını, ihlasın çok kullanıldığını, yani mesela duanın çok kullanıldığını görürüz. Bunlardan bir tanesi de zikirdir. Bugün zikir üzerinde birkaç ayetten hareketle karşılıklı nasihatlaşalım, karşılıklı birbirimize hakkı ve sabrı tavsiye etmeye çalışalım. Böyledir biliyorsunuz. Yani konuşmaya başlayan mümin, buradaki konuşan kişi önüne birkaç kağıt alıp üzerine de böyle bir kıyafet giyip konuşmaya başladığında kendisini dinleyenlerden daha iyi olduğunu falan göstermeye çalışmıyordur. Sadece söz ona düşmüştür, söz ona verilmiştir de o yüzden konuşuyordur. Normalde müminler karşılıklı olarak birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye ederler. Bunun için herhangi bir özel eğitimden geçmiş olmak falan da gerekmez. Bazen birbirlerine namazı hatırlatırlar. Bakın konumuz zikir olduğu için buna dikkat buyurun lütfen. Bazen birbirlerine namazı hatırlatırlar, bazen sabrı hatırlatırlar, bazen efendim günahlardan sakınması gerektiğini hatırlatırlar. Bazen bir yerde öfkelendiğinde öfkesine hakim olması gerektiğini hatırlatırlar. Bazen mesela eli cebine az gitmeye başlamışsa yahu biraz cömertlik yap, biraz cimrilikten uzak dur, elini cebine at, sadaka ver diye infaka teşvik ederler. Yani karşılıklı birbirimize hakkı ve sabrı tavsiye ederiz. Bunu yaparken de maksadımız birbirimize hatırlatmaktır, hatırlamada bulunmaktır. Zikir kelimesinden bahsetmeye çalışıyorum. Kelimenin anlamı zaten bu. Kur'an-ı Kerim'de kullanılan bu temel kelime, Arapçada hem hatırlama hem hatırlatma anlamında kullanılan bir kelime. Yani kelimenin kalıbını değiştirdiğiniz zaman hatırlama olmaktan çıkıyor, orada hatırlatma oluyor. Bunu tersinden de söyleyebilirsiniz. Unutmamak, bakın hatırlamak ve hatırlatmak olan bu kelimeyi unutmamak ve unutturmamak olarak da düşünebilirsiniz. Nedir yani anlattığı, neden bu kadar önemlidir? Kur'an'da defalarca anlatılır. Ayrıca Allah peygamberlerinden bahsederken peygamberlerinin bir sıfatı, bir görevi olarak da hatırlatıcılığı anlatır. Mesela fezekkir, sen hatırlat, innama ente müzekkir, sen hatırlatıcısın der Peygamber Efendimiz. Peygamberin vazifesi hatırlatmaktır insanlara. Sadece bu kadardır. Hatırlayan insan, unutmaktan kurtulan insan, kendini toparlaması umulan insan haline gelir. Bu diğer müminlerin de vazifeleridir. Birbirlerine hatırlatırlar, doğruyu hatırlatırlar. Bazen insan kendine hatırlatır. Şöyle bir sorunumuz vardır bizim. Bir sahabi kıssasından ya da bir sahabi hatırasından konuya giriş yapalım. Resulullah Efendimizin sahabilerinden birisi, ismi Hanzale. Çok düşünceli bir vaziyette gidiyormuş yolda. Hazreti Ebu Bekir'le karşılaşmışlar. Hazreti Ebu Bekir, Allah ondan razı olsun, şöyle bir haline bakmış, çok düşünceli, çok kaygılı olduğunu görünce hayırdır demiş. Nedir bu halin, derdin ne, kafana taktığın nedir? Dönmüş bakmış karşısında Resulullah Efendimizin en yakın arkadaşı, Resulullah Efendimizin dizinin dibinden ayrılmayan yoldaşı Hazreti Ebu Bekir. Bilirse halimden bu bilir, başka kim bilecek ya? Demiş ki ben münafık oldum. Subhanallah demiş Hazreti Ebu Bekir. Sen ne dediğinin farkında mısın? Evet demiş, ne dediğimin farkındayım. Peki ne demek? Neden böyle söylüyorsun?
Demiş ki Resulullah Efendimizin yanında otururken, onu dinlerken imanım öyle canlı, duygularım öyle canlı ki sanki cennetin kokusunu duyuyorum. Sanki meleklerle neredeyse konuşacak hale geliyorum. Ama oradan çıkıyorum diyor Resulullah Efendimizin yanında. Ben biraz tabii şerhli aktarıyorum olayı. Sonra hayat beni başka şeylerin içine çekiyor ya. Öyle olmuyor mu hepimiz için? Yani bir sohbet ortamındasınızdır, bir kitap okuyorsunuzdur. İnternet ortamında güzel bir konuşma dinliyorsunuzdur. Ondan etkilenirsiniz, okuduğunuz kitaptan etkilenirsiniz, konuştuğunuz kişiden etkilenirsiniz. Duygularınız canlanır, İçinizde iyi hisler harekete geçer. Ama hep bu böyle gitmez ya. Sonra hayat içine çeker insanı. İş yerinize gitmeniz gerekiyordur. Ticaret yapmanız gerekiyordur. Ticaret yapmak için gidersiniz iş yerinize. Efendim, vitrinin dizaynından malların yerleştirilmesine, malların nereden temin edileceğinden ne zaman temin edileceğine, onlarla meşgul olmaya başlarsınız. İşler yolunda gidiyordur, gitmiyordur, yeterince kar etmişsinizdir, etmemişsinizdir. Çekler, senetler vadesinde ödeniyordur, ödenmiyordur, çark dönüyordur, dönmüyordur, yok enflasyon şöyle olmuştur, dolar yükselmiştir. Ne zaman bu karantina bitecektir? Kafanız dünya kadar şeyle meşgul olur. İlla ticaret yapıyor olmanız gerekmiyordur yani. Başka işlerle meşgulsünüzdür. İş yerinize gidersiniz. Tarlanıza, tapanıza, efendim, hayvanınıza meşgul olursunuz. Eşinizle meşgul olursunuz, çocuğunuzla meşgul olursunuz. Yemek yapmakla meşgulsünüzdür. Para kazanmakla meşgulsünüzdür. Çocuklarınıza bir şeyler yapmakla meşgulsünüzdür. Hayat devam eder. Hastalıklar vardır. Akrabalık ilişkileri, dostlukları vardır. Anlaşmazlıklar, geçimsizlikler vardır. Ve bütün bunlar insanı içine çeker. İçine çektikçe insan darmadağın olur gider. O kitap okurken, bir sohbet ortamında bulunurken ya da güzel bir konuşmayı dinlerken içindeki canlanan o hisler körelir. Yavaş yavaş insan başka bir aleme doğru yürüyüp gider. Hanzala da öyle demiş. Resulullah'ın yanından çıktığım zaman demiş, o hislerimi kaybediyorum demiş. Resulullah'ın yanında bir türlüyüm, Resulullah'ın yanından çıktıktan sonra başka bir türlüyüm. Demek ki demiş yani bende bir münafıklık var. Olur mu öyle şey demiş ya Hazreti Ebubekir. Ben de aynı durumdayım demiş. Bana da aynı şeyler oluyor. İkisinin de yani kafası karışmış. Allah onlardan razı olsun. İmanları konusunda hassas imişler. İmanlarını kaybetmek tehlikesinden korkuyorlarmış. Demişler ki gidelim bunu Resulullah Efendimiz'e soralım. Gelmişler Resulullah Efendimiz'in yanına. Demişler ki ya Resulullah, durum böyle böyle. Yani bizim halimiz böyle. Biz münafık mı olduk? Resulullah Efendimiz demiş ki öyle değil, öyle değil. Hep benim yanımdaki gibi olabilseydiniz zaten. Hep beni dinlerken, benim meclisimde otururken ki ruh halinizle olabilseydiniz zaten.
Yemin ederim diyor, dışarı çıktığınız zaman melekler artık sizden gizlenmez hale gelirdi. Melekleri görebilir, onları temaşa edebilir, onlarla belki tokalaşabilir hale gelirdiniz. Lakin diyor Peygamber Aleyhisselam, elini de şöyle yapmış, lakin demiş. Bazen öyle, bazen böyle demiş. İnsan hali böyledir. Hep aynı hislerle hareket etmeyiz. Hislerimiz hep aynı canlılığını korumaz. İnsanın en önemli özelliklerinden bir tanesi unutkanlıktır. Derler ya, hafızayı insan nisyan ile maluldur. İnsan hafızasını unutmak diye bir hastalığı vardır. Biz unuturuz. Sadece ezberlediğimiz bilgileri unutmayız. Kim olduğumuzu unuturuz. Çok önemli. Kim olduğumuzu unuturuz. Yani insan olduğumuzu unuturuz. Müslüman olduğumuzu unuturuz. Bazen bir dost olduğumuzu unuturuz. Bazen bir baba olduğumuzu, bazen bir koca olduğumuzu, bazen bir hanım olduğumuzu, bazen bir oğul olduğumuzu unuturuz. Ve kimliğimize ters işler yaparız. Unuturuz kim olduğumuzu. Bazen niye burada olduğumuzu unuturuz. Buraya gelişimizin bir amacı olduğunu, buraya gelişimizin bir gün sona ereceğini, bunu unuturuz. Sanki bu dünyada ebedi kalacakmışız gibi bir havaya giriveririz. Sanki problemlerimiz varsa eğer problem hiç bitmeyecekmiş havasına gireriz. Bazen keyiflerimiz varsa keyif hep devam edecekmiş havasına gireriz. Unuturuz ya. İnsan unutur. İnsan en önemli hakikatleri bile unutur. Hakikatler bile insanın zihninde ve kalbinde canlılığını kaybetmeye yönelir. İşte böyle bir durumda insanın kendini koruyabilmesi, insanın o en değerli hakikatleri hep canlı tutabilmesi, duygularını canlı tutabilmesi, bundan dolayı da yönelişini sağlam tutabilmesi için hatırlamaya ve hatırlatmaya ihtiyaç vardır. Hatırlamaya ve hatırlatmaya. O yüzdendir ki Kur'an-ı Kerim'in bir ismi de zikirdir. Allah sadece Kur'an-ı Kerim'e değil, ilk peygamberden başlamak üzere bütün peygamberlere indirdiği vahye zikir ismi verir aynı zamanda. Allah'ın gökten indirdiği zikir diye bahseder vahyinden. Ayetler zikirdir. İnsana hatırlatmak içindir. Rabbinin kim olduğunu hatırlatmak içindir. Kendisinin kim olduğunu hatırlatmak içindir. Burada, yani bu dünyada, bu hayatta niye var olduğunu hatırlatmak içindir. Unuturuz. Unutmamak için hatırlamaya ihtiyacımız vardır. Konuyu şöyle bir özetleyeyim ama ondan sonra birkaç ayet üzerinde tekrar hatırlatacağım. Bakın ne kadar güzel. Hatırlatacağım inşallah. Sadece unutmayız. Sadece unutmayız. Bir de unutturuluruz. Yani bir de bize unutturanlar vardır. Hani hep biz unutmayız.
Bir de unutturanlar vardır ki unutturanların başında şeytan vardır. Şeytan unutturur insanı. Şeytan insana kim olduğunu unutturur. Niye burada olduğunu unutturur. Ne yapması gerektiğini unutturur. Nasıl davranması gerektiğini unutturur. Hiç başınıza gelmedi mi Allah aşkına? Yani bildiğiniz bilgileri. Yani diyelim ki çok ayet okuyorsunuz, çok hadis okuyorsunuz, sahabe hayatı okuyorsunuz, güzel sözler, güzel kıssalar okuyorsunuz. İyi Müslümanlardan, güzel efendim bilgili, ilim hikmet sahibi insanlardan güzel bilgiler, güzel sohbetler devşiriyorsunuz. Zihin hazinenizi doldurmuşsunuz. Hiç mi yanlış iş yapmıyorsunuz? Hiç mi bilgilerinize ters düşmüyorsunuz? Hiç mi eşinizle muhatap olurken mesela bilgilerinize ters işler yapmıyorsunuz? Hiç mi mesela çocuklarınızla beraberken bildiğiniz bilgileri ters iş yapmıyorsunuz? Hiç mi zaman zaman şaşırmadınız? Ben ne yapıyorum ya? Hiç demediniz mi? Ben nasıl böyle bir şey yaparım diye kendinizden ne bileyim kendinize kızdığınız zamanlarınız hiç olmadı mı? Bilmek yetmiyor. Bildiğini canlı tutmak gerekiyor. Bilmek yetmiyor. Bilgiyi canlı tutmak gerekiyor. O bilginin hatırda olması gerekiyor. Unutturanlar var, unutturanlar var. Şeytan unutturur. İnsanın nefsinden kaynaklanan kötü huyları vardır, kötü tutkular vardır. Yani bizim o ayetlerde ifade edildiği şekilde şehvetlerimiz vardır. Yani şehvet kelimesini <clears throat> biz Türkçe'de son zamanlarda sadece belli bir alanda kullanıyoruz ama Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala mesela Züyyine linnâsu hubbu şehevâti minen nisâi vel benîne vel kanâtil mukantara ayetinde Allah Teala şehveti, yani aşırı tutkuyu, insanın aklını başından alan tutkuyu, arzuyu, isteği kadınlara, erkeklere, çocuklara, altına, gümüşe, eve, bineğe yönelik olarak da anlatıyor. Yani insanların tutkuları vardır ve tutkular unutturur. Etrafımızda şeytana destek olan insanlar vardır, bilerek veya bilmeyerek. Hayatımıza başka şeyler sokarlar. Anlamsız saçma sapan şeyler sokarlar. Unuttururlar. Bazen bilmeyerek, bakın altını çizelim, bazen bilmeyerek, bazen farkında olmayarak insanın bazı şeyleri unutmasına hizmet ederiz. Yani mesela insanlar birbirlerine şarkı tavsiye etmeye başlarlar, türkü tavsiye etmeye başlarlar, film tavsiye etmeye başlarlar, eğlence tavsiye etmeye başlarlar, oyun tavsiye etmeye başlarlar. Ya bu korona günlerinde evden çıkamaz olduk, vaktimizi nasıl geçireceğimizi bilemedik. Ne yapacağız ya biz? Kitap da tavsiye edebilirsiniz. Eğlence de tavsiye edebilirsiniz. Her zaman bu tavsiyeleri yapanlar art niyetli değildir. Bazen farkında olmadan bir büyük planın, bir kötü planın, bir şeytani planın parçası olursunuz. Unutturanlar vardır. Bazen dostunuzdur unutturan, size neyi unutturduğunu fark etmeden unutturur. Öyleyse unutmaya karşı nasıl hatırlamak gerekiyorsa, unutturanlara karşı da hatırlatıcıların olması gereklidir.
Bu önemli bir vazifedir. Nasıl ki unutturanlar varsa, unutturanlara karşılık onların yıktığını yapmak, tahrip ettiğini tamir etmek için hatırlatıcılara da ihtiyaç vardır. Yani bir mümin hatırlayan olmalıdır, hatırlatan da olmalıdır. Allah Teala mesela birkaç ayet üzerinden konuşmayı toparlamaya çalışayım. Mesela Allah Teala Ahzab suresinin 35. ayetinde mümin erkek ve kadınları 10 sıfatla över. 10 sıfatla över. Bakın şöyle: İnnel müslimine vel müslimat. Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar. Vel müminine vel müminat. Mümin erkekler ve mümin kadınlar. Vel kanitine vel kanitat. Gönülden kulluk eden erkekler ve gönülden kulluk eden kadınlar. Ve sadıkine ve sadıkat. İmanında, sözünde, özünde doğru olan erkekler ve doğru olan kadınlar. Ve sabirine ve sabirat. Sabırlı erkekler ve sabırlı kadınlar. Vel haşiine vel haşiat. Allah'a gerektiği gibi saygı duyan erkekler ve saygı duyan kadınlar. Vel mütesaddikine vel mütesaddikat. Sadaka veren, infak eden erkekler ve kadınlar. Ve saimine ve saimat. Oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar. Vel hafizine furucehum vel hafizat. İffetlerini, namuslarını koruyan erkekler ve koruyan kadınlar diye 9 özellikle saydıktan sonra bu 9 özellikle, bu 9 iman, İslam ve takva özelliklerini, ahlak özelliklerini saydıktan sonra Allah Teala 10. özelliği hepsini koruyacak bir sıfatla tamamlar. 10. özellik: وَالذَّاكِرِينَ اللّٰهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ. Allah'ı çok zikreden erkekler ve çok zikreden kadınlar. اَعَدَّ اللّٰهُ لَهُمْ مَغْفِرَةً وَاَجْرًا عَظِيمًا. Allah onlara günahlarını bağışlamak ve büyük bir ecir hazırlamıştır. Burada zikir denince kastedilen şey sadece dilin bazı ayetleri terennüm etmesi, bazı hadisleri dile getirmesi, Allah-u Teala'nın bazı isimlerini, sıfatlarını arka arkaya tekrar etmesine ibaret değildir. Bu da dahildir. Bu da dahildir. Lakin bundan ibaret değildir. Kastedilen zaten bu değildir. Resulullah Efendimizin sünnetine baktığımız zaman, siretine baktığımız zaman uygulanan da bu değildir. Nedir burada zikri öne çıkartan şey? Yani mesela zikir öyle bir haldir ki, Allah'ı anmak zikir kelimesi öyle bir haldir ki, Ali İmran Suresinin 191. ayetiyle ilgili bir hatırası vardır Resulullah Efendimizin.
Resulullah Aleyhisselam bir gün evinden çıkıyor. Yani odasından, evinden deyince yani bizimki gibi 3+1, 4+1 evi var mı? Yok yani. Tabii onun evi 3+1 değil canım, 9+1'miş Resulullah Aleyhisselam'ın evi. Her eşi için bir oda. Salon niyetinde kullandığı bir mescit. İşte 9+1 odasından çıkmış Resulullah Aleyhisselam bir akşam vakti. Başını kaldırmış göğe. Ne görecek? Yani şehir ışıklarının körelttiği bir görme alanı değil yani. Karanlık bir şehir ortamı. Başını göğe kaldırmış, çok çarpıcı, çok etkileyici bir gök manzarası. Yanında da bize bu olayı nakleden sahabi, onun duyacağı şekilde Peygamber Efendimiz şu ayetleri okumuş. Ali İmran suresinin 191. ayeti. İnne fî halqis semâvâti vel arz. Göklerin ve yerin yaratılışında. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr. Geceyle gündüzün ardı ardına yer değiştirmesinde le ayatin, alınacak dersler, görülecek ibretler vardır. Kim için? Li ulil elbab. Aklını kullanan akıl sahipleri içindir bunlar. Peki kimdir akıl sahipleri deyince ayetin devamı şöyle geliyor. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ. O akıl sahipleri Allah'ı anarlar. Allah'ı anarlar. Allah'ı hatırlarlar. Allah'ı unutmazlar. Ne zaman? Kıyamen, ayaktayken ve kuuden, otururken ve ala cunubihim, yatıyor vaziyetteyken. Yani zaten insanın başka bir hali yoktur da yani. İnsanın başka ne hali olabilir? Fiziksel olarak başka bir imkanımız yok. Ya ayaktayızdır, ya oturuyoruzdur, ya yatıyoruzdur yani. Ama da kalkıp da gezecek halimiz yok yani. Bu üç halimizin insanın da halinin tamamını topladığını unutmayın. Burada anlatılan konu, efendim otururken Kur'an okunur mu, yatarken Kur'an okunur mu meselesi değil ki. Konu niye buraya çekilir bazen ben anlamakta zorlanırım. Konumuz bu değildir. Konumuz insanın tüm hallerinde. Yani insanın sağlamkenki hali, düşkünkenki hali, hiçbir şey yapamazkenki hali de dahil olmak üzere bütün anlarında, hallerinde onlar Allah'ı hatırlarlar. Yani ticaret yapıyorlardır. Tam bir satış yapacakları zaman haram bir iş yapacaklarsa Allah'ı hatırlar ve haramdan ellerini çekerler. Tam bir müşteriyi kandıracaklarsa Allah'ı hatırlarlar ve dillerini yalandan çekerler. Tam birine kötü söz söyleyeceklerse, yani kırmak niyetiyle, niyet ettim kırmaya diye birinin kalbini kırmaya, canına okumaya, öyle şeylerimiz vardır ya, ben ona haddini bildireceğim falan diye. Kendimizi ne zannediyorsak birilerine haddini bildirme heveslisiyizdir. Ona tam sert, kaba, kırıcı sözler söylemeye niyetlenirseniz Allah'ı hatırlarsınız, dilinizi tutarsınız. Tam kötü bir şeye, Allah'ın yasakladığı bir şeye bakmaya yönelirsiniz, Allah'ı hatırlarsınız.
Tam yetkinizi kötüye kullanacaksınızdır. Allah'ı hatırlarsınız ve vazgeçersiniz. Tam güzel bir emre, doğru bir emre isyan etmek üzeresinizdir. Babanızdan gelmiştir, hocanızdan gelmiştir, patronunuzdan gelmiştir. Fark etmez yani. Tam bu güzel emre, doğru emre isyan etmeye hazırlanıyorsunuzdur, Allah'ı hatırlarsınız. Tam bir akrabanıza küsmeye hazırlanıyorsunuzdur, Allah'ı hatırlarsınız. Tam sizden yardım isteyen bir muhtaç ama gerçekten muhtaç olduğunu bildiğiniz, fark ettiğiniz bir kişi elini uzattı, yani derdini anlattı. Aman canım demek üzeresiniz. Yani tam aman canım bana ne demek üzeresiniz, Allah'ı hatırlarsınız. O yüzden Araf suresinde Allah Teala buyurur, der ki, bakın onlara ne zaman şeytandan, Araf 201. ayet, İnnellezîne tekav, takva sahipleri şöyle insanlardır. İzâ meshethum taifun, İzâ messehum taifun mineşşeytani, onlara şeytandan bir dürtü dokunduğunda tezekkeru, hemen hatırlarlar. Şeytandan bir dürtü gelir. Şeytan şuna bak der, bakmaman gereken şeye bakma der. Şunu söyle der, söylememen gerekiyordur. Şuraya git der, gitmemen gerekiyordur. Efendim, yatma der, yatman gerekiyordur. Oturma der, oturmam. Yani mesela güzel bir konuşma başlamıştır, dinleme der, dinleme der. Şeytandan tam bir dürtü dokunduğunda Allah'a karşı gelmekten kulların yaptığı şey hemen tezekkeru. Hemen hatırlarlar. Fe izâhum mubsirûn. Bir de bakmışsın. Hatırlar hatırlamaz gerçeği görürler ve gerçeğe uygun davranırlar. Zikir budur. Zikir Allah'ı hatırdan çıkartmamaktır. Zikir Allah'ı hatırdan çıkartmamak olunca Allah'ı hatırlayıp dururken insanın günaha gitmesi zordur. O yüzdendir. Her günah anı aslında bir gaflet anıdır. İnsan ne zaman ki Allah'ı unutur, o an gaflete düşmüştür. Gafletin kelime anlamı budur ya yani. Ne yaptığını farkında olmamak, ne durumda olduğunu farkında olmamak, unutmaktır gaflet yani. Bir gaflet anı hasıl olur. Allah'ı hatırdan çıkarttığımız an bir gaflet anı hasıl olur. Ve bu gaflet anında insan Allah'ın razı olmadığı işleri yapar. İşte bu yüzdendir ki gafillik Müslümana yakışan bir hal değildir. Ne yapmamız gerekiyor? Hatırlamamız gerekiyor. Peki her defasında hatırlayabiliyor muyuz? Zor. Kendimize gücümüz yetmiyor. İşte bu yüzden iyi Müslümanlara ihtiyaç var. İyi Müslüman kim? O sizsiniz. O biziz yani.
İyi Müslüman deyince aklınıza böyle etrafta bulunmayan, bulunmaz Hint kumaşı cinsinden bir adam gelmesin. O biziz yani. Ne zaman iyi Müslüman? Hatırlattığımız zaman bir de iyi Müslüman olacağız. Hatırladığımız zaman iyi Müslüman olacağız. Hatırlattığımız zaman da iyi Müslüman olacağız. Arkadaşımıza hatırlatacağız. Eşimize hatırlatacağız. Çocuklarımıza hatırlatacağız. Neyi hatırlatacağız? Allah'ı hatırlatacağız. Allah hatırlatacağız. Bak yavrum Allah var diyeceksiniz. Yani bu Allah var deyince kastettiğimiz şey şu. Bak oğlum bu sözü söylediğin sözden Allah razı olmaz diyeceğiz. Eşinize diyeceksiniz ki bak hatun mesela komşunla ilişkinde ya da arkadaşınla ilişkinde şu halden Allah razı olmaz diyeceksin. Niye? Şöyle bir ayet var diyeceksiniz. Allah gafletten bizi muhafaza buyursun. Her an Allah'ı hatırında tutabilen, hatırında tuttuğu için de Allah'ın razı olduğu yolda yürüyebilen kullarından etsin inşallah. Ramazanınız mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.